Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doruk'la beraber bir yumurta taşımak oynuyoruz ve dansımızı görüyor musunuz? Yanımızda Doruk var. Doruk hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi başlayalım. Drink. Hadi gel. Başlayalım. Arkadaşlar geldik. Çok güzel bir şey oldu. Biz yumurta olduk. Doruk da şey oldu. bir iki üç S dört yüz on bir. Gördüğünüz gibi yuvarlak içinde şu an. Bakın böyle. Biz yumurtayız. Doruk biz taşıdık. Taşı artık Doruk. Taşı hadi. Lan! Lan lan! Oğlum da hareket etmedik. Arkadaşlar şimdi tekrardan yapıyoruz. Doruk konuş biraz ya. Sen videolarda niye konuşmuyorsun? Video dışında konuşuyoruz. Sen niye video dışında koyayım? Videoda hiç konuşmuyorsun?
Ya ne yapayım hocam?
Arkadaşlar şimdi öyle bir hızlı koşacağım ki. Kim yaptı lan? Oğlum bunu kim yaptı? Sanırım oradaki adam Robux'la yaptı. Oğlum Robux'landık lan.
Ne yapalım o adama? Robux'umuzu öyle salsak.
Şimdi arkadaşlar tekrardan vuruyoruz. Adam yüzünden yapamadık ya. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ala komora, ala komora, komora, komora. Sakin, sakin, sakin.
Ne yapıyorsun oğlum? Öleceğiz.
Ölmeyeceğiz. Allah komora, komora, komora. Bir dakika. Çark çevirebiliyor muyuz lan? Bir dönüşüm kalmış. Çeviriyorum. Çeviriyorum. Bir dönüşüm varmış. Muz çekirdeği çıktı. Elime bak. Elimde muz var. Adamları trolleyeceğim bununla. Trolleyeceğim. Troll. Troll yapıyorum. Troll, troll.
C. Ya yine muz çekirdeği abicim, bu ne? İki tane muz çekirdeği çıktı.
Hadi gel. Gidelim. Ver bakayım Akto. Doruk bir hadi, bin hadi neyi bekliyorsun? Arkadaşlar dönüşüyoruz. Huu, dödüt. Ala komora, ala komora. Gidiyoruz arkadaşlar. Doruk hızlıca git. Çok hızlı olsun. Şarkı koyacağım. Koydum şarkıyı.
Ben geçtim de buraya bir tane blok yap.
Şarkıyı... Aa! Koy, koyamadım şarkıyı. Koyamadım.
Arkadaşlar şimdi Allah Gomorra diye uçacağız ama orada bekleyeceğim yine. Çünkü inşallah bir daha düşmek istemem. Başlıyoruz. Doruk senin muzuna düşerim bak. Allah Gomorra.
Ya yeter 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 ya.
Ne?
Yumurta kırılıyor.
Neredesin oğlum sen? Ha buradasın hadi. Gel bir tane sen. Allah Doruk Allah. Şarkıyı koyacağım şimdi, hiç konuşma tamam mı? Şarkıyı koyacağım, hiç konuşma. üç, iki, bir. Arkadaşlar geldik. Şarkı bitti. Şarkı bitti. Ee... <laughs> Şarkıyı yine koymayacağım. Arkadaşlar şimdi sakince gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bir şarkı koyacağım. Sakince gidiyoruz. üç, iki, bir tık. Ee, biz bu oyunu niye yapamıyoruz? Biz bu oyunu niye yapamıyoruz? Niye niye niye? Şaka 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 şaka. Niye yapamıyoruz muyuz? Uy dönüş olmadı ya, o şöyle dönüş. Dundurun dundun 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 dundun. Oo geldik arkadaşlar. Muzuma dokunamıyorum. Ee... Şimdi arkadaşlar Doruk şarkıyı koydum. Ben bir daha şarkı markı koymuyorum. Ben bir daha şarkı markı koymuyorum. Oğlum gir artık. <laughs> Ben bir daha şarkı markı koymuyorum. Ama arkadaşlar son bir, son bir şans verseniz.
Arkadaşlar bitti. Aa, işte bu. Geldik buraya. Gir içine bakayım. Lan gir içine. Yine yapamadık. Yine yapamadık.
Oğlum oraya bırakınca olmuyor. Tut için oraya.
Hmm. Susamışken öldüm. Ne oluyor oğlum orada? Ah şöyle. Ah şöyle. Devam ediyoruz arkadaşlar Doruk'la beraber. Şu an iyi gidiyoruz. Müthiş de gidiyoruz. Müthiş. Şöyle bir ilerleri falan gidelim ya. <laughs>
<laughs>
Ya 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 ya. Ya. Ya Doruk seni hocam.
Hadi gidelim.
Sakince gidelim ama sakince, huzurlu bir şekilde. <gasps> Oğlum biz buradan aşağı atlayınca nasıl ölmüyoruz? Ben benim nasıl bacağım kırılmıyor? Şimdi basılı mı tutacağım Doruk? Basılı mı tutacağım?
Evet.
Basılı tutuyorum. Tuttum. Tuttum ama. Tuttum.
İşte kanka orayı tepsi sokacaksın.
Çok zor. He doğru lan, dur. Kafam karıştı. Allah'ım. Arkadaşlar bu video bu video yüz elli izlenmezse ben bir şey bilmiyorum. Çünkü çok komik oldu ya video. Bu video yüz elli izlenmezse ben bir şey bilmiyorum. Değil mi Doruk? Öyle olsun. Bu video bayağı izlenir bence. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Bak en son burada düştün. Dikkat et. Heh. Adamlar burada ölüyor. <laughs> Doruk! Oh! Ne oluyor arkadaşlar?
Ya ama beni zıplatıyorlar hocam ya. Öyle olur mu yani?
Oluyormuş demek ki. Arkadaşlar size girsin oğlum. He.
Oha biri kaybolmuş.
Ana. Hadi gir lan gir.
Oğlum mavi biri kaybolmuş burada baksana.
Hmm. Aa, çık çıktım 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 Doruk çıktım. Gel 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 gel.
Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Korkulu bir hikaye. Çok korkulu bir hikaye. Lan ben daha zıplamam. Ben lobide zıplıyordum. Allah! Dun, dun. Arkadaşlar ya. Doruk bence bu video yüz elli izlenir. Sana söyleyeyim, bence bu yüz elli izlenir.
Ya benim yumurtama niye karışamıyor?
Bence bu video yüz elli izlenir. Adam aşağı düştü arkadaşlar.
Ya benim suçum. Ya benim suçum.
Ee, benim suçum mu? <laughs> Ya kimin suçu?
Benim suçum.
Komik adam. Hmm. Hmm.
Bana belli değil.
Dur sakin. Ben burada dikkat etmek istiyorum. Hmm.
Şu an taşıdığım kişi ben değilim ki.
Ne?
Şu an taşıdığım kişi ben değilim.
Hmm. Gir bakayım. Doruk! Giremedim. Oğlum tepsiyi arkamıza mı koyacaktık?
Evet.
Ne? Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler yok bir şey yok. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Muz kabuğu koyarım ha.
Demek ki hızlı hızlı gidebiliriz.
Evet gidebiliriz, git. Arkadaşlar çok iyi severim ben heyecanlıkları. Oy oy oy. Doruk'a bak. Oğlum da buraya kadar geldik la. Hızlı hızlı. Sen hep burada ölüyorsun ya. Sen hep burada ölüyorsun. Bu nasıl, bu nasıl dans lan?
Ben gidiyorum ya.
Neyse hadi gel videomuzu bitirelim ya.
Hayır bir kez daha.
Tamam. Sıra bendeydi kardeş.
Arkadaşlar bu sefer bak çok sakin olacağım. Artık her şeyi öğrendik arkadaşlar. Her şeyi öğrendik. Şimdi bu son tur olduğu için dikkatlice yavaş bak. Acelemiz yok arkadaşlar. Nereye yetişeceğim? Yarın okula mı yetişeceğim? Ee daha çok saat var. Efe ben bu videoyu izleyin. Efe izle bu videoyu. Do bak Doruk burada.
Efe kim oğlum?
Doruk selam söyle. Doruk selam söyle. Doruk selam söyle.
Efe kim?
Efe var ya oğlum bizim sınıfta.
Hani? Efe dedi mi?
Oğlum Efe vardı ya, Efe hatırlamıyor musun?
Vallahi unutmuşum.
Oo, düşüyordum vallahi düşüyordum. <laughs> Öyle bir düşüyordum ki. Abla sen Robux'lu değilsin değil mi abla? Robux'lu değilsin sen. Ama bir çekil şuradan be. Neyse sırayla Doruk sırayla. İlk önce kadın tamam mı?
Geliyor.
Sen, gelen sen misin? Doruk. Bir dakika ablam çekilebilir misin? Bu benim. Bu benim yumurtam. Benim yumurtam bu. Doruk dur. Doruk gel şimdi gel.
Gelemiyorum lan.
Heh, hadi gidelim arkadaşlar. Son tur ya bayağı iyileştik. Korkuyorum. Oğlum burası neresi? Burası. Robux'um olsaydı keşke. Eee Doruk hadi gel. Şuraya gidelim ya.
Robux harcadım tabii. Robux harcadım tabii.
Vallahi ben Robux'larımı harcadım bu Brookhaven videolarında arkadaşlar. Robux alamıyorum. O kadar fazla harcamışım ki eski iki videolarda. Alamıyorum da. Doruk hadi gel videoyu bitireceğiz ya oğlum.
Hadi bir kere daha, bir kere daha bak yapacağım yine.
Hadi bir kere daha olsun arkadaşlar. Son tur. Arkadaşlar evet çok sakin. Sizi, Doruk'la sizi bırakıyorum. Ben hiç bu turda konuşmayacağım. Doruk'la konuşun. Ben hiç konuşmayacağım. Doruk'u size bırakıyorum.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Sizin kadar benim üstüme şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Düşme.
Çok iyi ilerlemiştik ya. Hadi gel videoyu bitirelim artık. Yok yok yok, olmaz olmaz. Olmaz olmaz, hadi gel videoyu bitirelim bitirelim, gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve zile basmayı unutmayın.
Gel burada. Oğlum buraya gel. Ya, oğlum buraya gel buraya. Rezil olduk senin yüzünden.
Neredeyiz?
Hep bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.